Evet oğlum, balık pişiyor. Balık pişiriyorum. Daha doğrusu kendi kendine pişiyor. Ocağa bıraktık ve burada sebzeli yemekten ayırdığım su vardı. Zeytinyağı, kekik, bir tık karabiber, patates, kabak, havuç, soğan, sarımsak, zeytinyağı, tereyağı yok herhalde, zeytinyağı. Çok da güzel oldu şimdi. Bir limon eksik yani burada. Balıklarımız da burada. Allah rahmet eylesin. Bir şey demiyorum. Evet, evet. Aha, ah, ah, ah. Ay, ay. Evet, evet, evet. Balık, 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 balık. Gel, gel. Gel kokla bir tane gel. Gel ama bak daha pişmediler. Ya buz gibi <laughs> ya da şu an ocağın üstünde sıcak. 2 dakikada pişecek oğlum. Kokla bak. Evet. Tabakları seviyorum. Hem yıkaması güzel. Rahat. Zaten çok şey elde yıkıyorum. Bu yüzden bunların kullanımı çok pratik. Evet. Seni seviyorum. Kendime kahvaltı hazırlamam lazım. Teyze şu ilacını kaldırayım. Kendi insülin ucu iğnemi de kaldırayım. Her yer mama. Yemin ederim her şey. Şuraya bakar mısınız? Şu ablamın her şeyi bunlara göre. Her şeyi bunlara göre yaşıyoruz. Şunu bile ki biz böyle bir şey almayız işte ablam almış arada böyle şey geliyor. Ablam keyfi geliyor, bir şeyler alıyor. Onunla da dışarıdaki kedilere mama vereceğim. Bunu da sağ olsun dün arkadaşı ablama vermiş. Benim ense boyun tutuktu yani. Tutulmuştu aslında. Ben tutulmadı diyordum. Olacak mı diyordum falan ama bayağı bildiğiniz tutulmuştu. Kürek kemiklerinin ortası yanlarına doğru aşağıdan yukarı düşünün saçlara kadar, saçların içine kadar böyle acayip kötüydüm. Bunu yapıştırdık. Yapıştırdık dediğim yapışmıyor yani, öyle bir şey yok. Hemen şu dağınıklık arasında göstereyim nasıl bir şeydi diye. Bizimkilerin fırçası. İşte şöyle bir şey bakın arkadaşlar. Şunu kaldırıyorsunuz buradan. Böyle. Kendi kendine kıvrılmış bu. Bir baktım çıkmış ama ne zaman? Birkaç saat sonra. Ve iyi geldi. Gerçekten iyi geldi. Şöyle biraz esniyor. Hani üzerine bir şey sarmak gerekiyormuş. Biz bunu okuttuk. Daha doğrusu ablam canım benim bunu okutturdu. Türkçe'ye çevirdi. Üzerine bir şey sarmamız gerekiyormuş. Biz böyle Ay ateşim çıkıyor falan filan. <laughs> Olayındaydık, üstünü de sarmadık. Tahmin ettim ben böyle kıvrılıp açılacağını. Ama ilk başta şöyle düzgün bir şekilde hani oturuyor ilk şey ettirdiğinizde böyle. Hala hafiften var. Bakayım bu arada kokusu şey gibiydi. Biraz mentollü, biraz romatizmal merhemler tarzında bir şeylere benziyor. Aslında tam o maddenin bir ismi vardı. Şu an dilimin ucunda çıkmıyor. Bu arada kuşburnumuz tık tık kaynamaya başlamış. İnşallah. Yemin ederim acayip güzel çıktı. Hı? Dilimi ısırayım. Ne ne. Çok güzel ve neredeyse 10 yıllık kuşburnular. Ciddi söylüyorum, 10 yıldır. Annem sağ beri var yani. Halen de var ve kaldıkça daha da güzelleşti. Ne döktünüz acaba? Acaba ne döktünüz? Acaba ne döktünüz? Aman ya Rabbi. Bal sen çıktın değil mi Bal? Buraya sen çıktın değil mi oğlum? Ya bunları atmam gerekecek ama şimdi. Niye çıktın oraya? Gel bakayım buraya. Köpek. Köpek. Şöyle yapalım. Neyse. Siz bunlarla biraz oynayın bari. Hazır döktünüz. Ah. Siz bunlarla oynayın bak. Petek damlatıyor. Sözde peteklerin vanaları değişti. Petek yine damlatıyor. Petek dediğim petekler. Çoğul olarak hepsi damlatıyor. Şunu koydum. Şöyle. Su içine damlasın diye ve oh. Üzerine de portakal kabuğu bıraktım. Portakal kabuğu kurusun diye ve bunlar da olgunlaşsın diye bıraktım. Birazcık iyi olmuş, ısı alsınlar. Buzdolabının içinde olgunlaşmıyorlar çünkü ve evet bu biraz yenilecek kıvama gelmiş. Senin yönünü değiştireyim mi? Şurada biraz yumuşa dedim. Bu arada hafif ılık yani, öyle sıcak falan değil. Tamam hadi oynayın oynayın. Zaten temizlik durumundayım hala. Yalnız adam öyle bir şey yaptı ki evin içine etti etti. Bir de vanaların saç dediğim ketenleri dolarken tükürmüyor mu oraya? Hepten bitti. Dersin türbeli mübarek sanki de dua ediyor, tükürüyor falan. <laughs> Sular değişecek. Bu sıpaları öbür suyu dökmüş. Şuraya da kristal tabakta su bırakmıştım da döktüler. Mecburen aldık. Evet. Çocuğun mu var? İşte böyle her şey var. Uğraş dur. Hem neşe hem keyif hem böyle yürek çarpıntısı hakikaten.
Bebeğim. Bebeğim. Ay tohumunu seveyim. Dökmüştü buraya bıraktığım tohumu. Şunlar da galiba bırakacak. Ay sen çok güzel olmuşsun. Aha soğanım çok güzel olmuş maşallah. Ve ablam vere vere hamur leğenini verdi. Daha doğrusu hamur leğenlerinden biri. Ama ben bunu çok seviyordum. Yapma dedim, verme, dur pet şişe falan keseyim, beşik yok dedi. Adam böyle 3 tane de kap batırdı. Hem bile de kovasına attık. Bunu atacaktım da içimden bir şey atma dedi. Şimdi petekler akıttığı için <laughs> konuşamadım. Akıttığı için tekrar büyük ihtimalle böyle bir şey isteyecek ve bunları kullanacağız. Cindy. Benim kızım aşağıda cilveleşiyordu. Dün. Bugün daha görmedim gündüz vaktiyle. Gece buralardaydı. Lakin 20 dakika 40 dakika olmamıştır. 20 dakika önce manitasını gördüm. Çok da kibar bir çocuk. Değil mi oğlum? Ay benim oğlum. Kardeş mi gelecek size? Oo, kısayım. Bu kadar yeter mi acaba? Geçen gün, dün değil evvelsi gün idi galiba. Mükemmel olmuştu yaptıkları. İki şekilde yaptım. Bir gene böyle suyun içinde sebze, baharat ekledim, zeytinyağı falan şifa oluyor. Mesela suyu çok içemediklerinde şey yapıyorum. Ya taş vesaire yapıyorsa eğer çocuklarda ne yapıyorum? Hemen tuzu ekliyorum. O tuz eritiyor o taşları. Evet bebeğim, ve zeytinyağıdır. Tabii ki de. Tamam, bunu kapatıyorum. Bu kadar yeter. Fazla bile kaynadı. Ama diğer posta da şöyle tavada yapmıştım. Kabak. Hem kabak kabuğu hem kabak böyle içine doğramıştım. Havuç, patates, birkaç pırasa dalı, soğan, gene bir iki baharat, zeytinyağı. Çok az hafif tuz bırakmıştım. O böyle azıcık suyu vardı, onu çekmiş. Acayip lezzetli olmuş. Neredeyse ben yiyecektim yani. Böyleydi. O derece. Evet, videomuzu burada sonlandıralım. İşe başlayalım. Allah'ım burası nasıl toparlanacak? Oyna oyna. <laughs> Temiz yeri kirletmeyi çok seviyorlar. Ama böyle uyuyacağı yatacağı zaman tertemiz bir yer istiyorlar. Bu yaşıma geldim daha kedilerin bu huyunu anlayabilmiş değilim. Temiz yerde uyumak istiyorlar. Ama yeri gelince orayı da pisletiyorlar. Sonra yine temiz yer istiyorlar. Hani kuma kakasını bırakınca üstünü kapatmadan kaçan çocuklarımız var. Onu da anlayabilmiş değilim. Neyse, çözeceğiz bakalım bir şeyleri. Allah'ım ya. Allah'ım keyfe bak.
Cindy'yi geçenlerde de bu arada çıkarmıştık. Çok üzülmüşlerdi. Ben dışarıdan annelerin kokusuyla gelince bir rahatladılar, etrafımı sardılar. Böyle bir mutlu oldular. Benle barıştılar, <laughs> bana küsmüşlerdi. Halbuki teyzoları bıraktı. Bak bu sefer de teyzoları bıraktı. Çok aşırı aşırı miyavladığı için ablam gece çıkardı. Ben gündüz vakti çıkarmak istiyordum. Neyse iyi yani, sorun yok. O güzel haber benim için. Önemli olan sağlıklı iyi olması. Ve şimdi biliyorlar anne geri gelecek. Balkondan seslendiğim için. Ona bebeklerim. Ben şimdi aşağıdan da Cindy Cindy diye çağıracağım, ona mamalar vereceğim. Gelmek isterse <laughs> getireceğim. İşini hallettiyse. Onlar da balkondan izleyecekler. Ve annelerin iyi olduğunu görecekler. Ya zaten şu an biliyorlar bence. Evet, bu keyif oradan geliyor. Annemiz iyi. Anne çok iyi hem de. Ay güzel kızım ya. Vallahi evin neşesi de Cindy yani. Doğruya doğru. Ah, insülin iğnemin vakti geldi. Pofuduk oğlumu da seveyim. Pamuk kızım benim. Evet, manzaramız çok gri oldu. Pişti balıklar. Kapadım ocağı. Birazcık orada şey olsun, serinlesin. Hatta şimdi gideyim onu bir mermer üzerine bırakayım. Biraz biraz yeni yeni açılmaya başladı renkler. Evet. Jetler geçmiş gene. Jetlag olmuş burası. Ay, şu ötedeki kule gözükmüyor. Şöyle yapayım bakayım kameraya yansıyacak mı? Şurada bir silüet şeklinde var bir şey. Minarelerin şöyle şurada bir yerde. Ama gözükmüyor bile yani. Aha, ekran gitti dumandan. Evet. Bugün de böyle. Bulut tarlası. Sanki bulut ekmişler buralara. Çok enteresan ya. Yemin ederim. Her gün, her dakikası ayrı bir manzara. İnanılmaz güzel oluyor yani. Her hali ayrı bir güzel de. Bazen bir böyle <laughs> Alice Harikalar Diyarından fışkırmış gibi masalsı bir şeyler oluyor. Hemen diyorum birkaç saniye sürüyor. Telefonu alayım, çekeyim diyorum. Bir geliyorum değişmiş. Çok enteresan.